Merhabalar, ben Ayşe Kaya Soran. Bugün sizinle sıcak su torbamıza kılıf yapacağız. Hem de ayaklarımızı geçirebileceğimiz cepleri olacak. Haydi başlayalım. Öncelikle kalıbımızı ölçüyoruz. Uygun ölçülerde bir kumaş kesiyoruz. Ben kumaş olarak üç iplik şardonlu kumaş kullandım. Şimdi de ev ayakkabılarımızdan birini ölçebiliriz. Ayağımızın sığacağı genişlikte bir cep yapmamız gerekiyor. Uzunluğunu ve genişliğini göz kararı ölçtük. Benim ölçülerim on sekize on beşti. on sekize on beş ölçülerinde iki parça kumaş kestim. Ayak ceplerimi kumaşımın üzerine yerleştirdim. Daha sonrasında ayaklarımın çevresini ve önünü diktim. Ben kumaşları katlamak yerine overlock'a çekmeye uygun gördüm. Sizin overlock makineniz yoksa katlayarak da temizleyebilirsiniz. Ve sıcak su torbamın kılıfı hazır. Videomu beğenerek ve abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.